Bunu içtiğin zaman hiçbir şeyin kalmayacak, gör bak.
Teşekkür ederim.
Rica ederim. Hop. Ben bakarım.
Alo Deniz, ben bugün kendimi iyi hissetmiyorum, işe gelemeyeceğim.
Beni içeri almayacak mısın?
Zeynep biraz rahatsız. Çok iyi bir zaman değil.
Lafı fazla uzatmayacağım, merak etme. Kısa sürecek. Gerçeği söylemek bu kadar zor bir şey değil.
Kimmiş?
Ben geldim Zeynep.
Ali, merhaba.
Merhaba, nasılsın?
İyi, biraz yorgunum kadar.
Kusura bakma, böyle rahatsız ettim seni ama söylemem gereken bir şey var. Yüz yüze konuşsak dedim.
Ne oldu? Kötü bir şey mi oldu?
Zeynep.
Ali pardon, telefonu açmam lazım, doktorum arıyor. Alo.
Umarım yapacağın şeyden sonra pişman olmazsın.
Hiç sanmıyorum.
Nasıl? Tamam, geliyoruz. Tamam, geliyorum.
Zeynep, bir sorun mu var? Zeynep, beni korkutuyorsun. Bir şey mi oldu?
Doktor dedi testlerde bir problem varmış, gelin hemen dedi.
Hangi testlerde? Nasıl bir problem?
Ya yaptırdığımız testlerde işte anlamadım ki ben de, hemen gelin dedi. Çıkalım mı?
Tamam, tamam. Ayakkabını giy, hemen çıkalım.
Öyle hemen kötü düşünmeyin. Belki doktor sadece görmek istemiştir sizi.
Doktorlar abartıyorlar. Biraz fazla temkinli davranıyorlar, hepsi o.
Ha, Ali sen benimle bir şey konuşacaktın. Önemli miydi?
Yok yok, önemli değil. Sonra konuşuruz. Siz doktora geç kalmayın.
Şansımız yaver gitti anneciğim.
İçim hiç rahat değil Gamze. Aa, sen de söyledin. Şule ile Cengiz. Ya bu insanların hayatlarından hapis ve bela eksik olmuyor ki.
Yine girdiler hayatımıza. Of, yine Zeynep'i taciz edecekler. Ah gönül, ah. Hep senin yüzünden. Keşke Turna'nın peşine hiç düşmeseydi. Keşke Zeynep Turna'nın yaşadığını hiç bilmeseydi.
Anne, inanamıyorum. Nasıl söylersin böyle bir şeyi?
Duru ben...
Duru bak, bilip bilmeden şimdi şey yap.
Neyi bilmem gerekiyor? Ablamın Turna'yı öldü sanması nasıl iyi bir şey olabilir ya? Nasıl böyle söylersiniz?
Duru. Gel biz seninle dışarıda konuşalım. Annemi bu durumdayken üzmek istemezsin değil mi? Gel. Gel sakinleş önce bak. Sesli düşünelim. Turna yaşıyor mu? Evet, yaşıyor. Peki ablam Turna'ya kavuşabilir mi? Hayır. O kadar çırpındı. Bak hepimiz çırpındık. Ama sonuç yine ortada. Turna yine orada, annesinin yanında. Ve bu hep böyle sürecek. Ablam Turna'dan uzakta ve mutsuz yaşayacak. Şimdi kendini annemin yerine koy. Sen çocuğun böyle yaşasın ister miydin?
Peki ya sen? Sen çocuğunun ölmüş olmasını mı tercih ederdin?
Ne alakası var şimdi bunun?
İster kabul edin, ister kabul etmeyin. Ablam o çocuğun annesi. Ve bence dünyanın bütün zorluğu, sıkıntısı, belası insanın çocuğunun ölmesine yeğdir.
Dediğim gibi antikoagülan kullanmanıza rağmen I N R seviyeniz istediğimiz düzeyde değil. Bayılmanızın nedenini araştıracağız. Bir emboli riskini daha göze alamayız. Bir an evvel bu tetkikleri yapmamız şart.
Ama illa da kötü bir şey olacak diye bir şey yok. Değil mi doktor bey? Yani belki de önemsiz bir şey. Ha?
Açık konuşayım. Zeynep Hanım herhangi bir hasta değil. Çok kritik şeyler atlattı. Önümüzde daha da kritik şeyler olabilir. O yüzden...
Doktor bey, tekrar felç geçirme ya da komaya girme riskim var mı?
Evet. Hepsi olabilir. Hatta daha kötüsü de olabilir. Bu yüzden Sizi sürekli takip etmemiz gerekiyor. Üstelik zaman da aleyhimize işliyor. Sizin gibi uzun süre hareketsiz yatmak zorunda kalan hastalar ölümcül risklerle karşılaşabiliyorlar. Bunlar bazen nörolojik sorunlar, kimi zaman da kardiyovasküler problemler oluyor. Nörolojik inceleme için tekrar bir M R gerekecek. Onun dışında kardiyovasküler ayırıcı tanı için ekokardiyografi yararlı olacaktır.
Hayat ne acayip oyunlar oynuyor insana. Kazadan sonra doktor ölebilirsin dediğinde bile isteye uzaklaştırdım Turna'yı kendimden. Hayatımın en zor yalanıydı ona git demek. Yeterince büyüdün artık demek. Şimdi buradayım ama Turna beni istemiyor. Ne sebepten olursa olsun. Ağzından bir kere yalan çıktı mı geri gelip seni buluyor ve cezanı veriyor.
Zaman Zeynep. Tek ihtiyacımız olan şey bu. Bedeninin iyileşmesi için, Turna'nın da seni anlaması için zamana ihtiyacı var.
Benim o kadar zamanım var mı acaba?
Hazırız Zeynep Hanım, buyurun.
Sağ ol geldiğin için.
Asıl sen sağ ol aradığın için.
Ne zaman bulutlansam seni arıyorum biliyor musun? Sen benim rüzgarımsın. Gelip bulutlarımı dağıtıyorsun. Hop, güneş çıkıyor.
Ne güzelmiş ya. Keşke benim de böyle bir arkadaşım olsa. <laughs> Ne gülüyorsun?
Arkadaşım diye vurgulamana. Korkma. Üstüne gelmeyeceğim artık Ali. Senin hayatımda olman bana yetiyor.
Bir yere gitmedim, yanındayım yazıyor ya bu notta. Açıp açıp bunu okuyorum. Hatta P V C kaplatmayı düşünüyorum bu notu. <laughs> Eskiyip yıpranmasın.
Korkma canım, bir daha yazarım. Sen e, bulutlandım diyordun. Ne oldu? Zeynep'le mi ilgili?
Evet. Ablamla ilgili her şeyi hemen hissediyorsun değil mi?
Yok yani Duru... Ablan son zamanlarda...
Biliyorum. O kadar çok şey geldi ki başına. Bugün annemle de o yüzden tartıştım. Annem, Gamze. Hala inanamıyorum ama ablamın Turna'yı öldü bilmesinin iyi bir şey olduğunu düşünüyorlar. Aklın alıyor mu?
Sen yanlış anlamadığına eminsin değil mi?
Tabii ki eminim. Neyse anlatınca bile sinirleniyorum. Şurada bir çay ısmarlar mısın bana?
Hem beni buraya çağırıyorsun, bir de üstüne çay ısmarlayacağım öyle mi? Şaka yapıyorum şaka. Hadi gel.
Zeynep, makarna olmak üzere. Çok güzel bir sos yaptım. En az iki tabak yemezsen benim adım da Sinan değil.
Ellerine sağlık ama hiç açlık hissetmiyorum.
Aa, dur bakalım, hemen öyle karar verme. Yemeği gördüğün zaman fikrin değişecek ama. Zeynep. İki gün. Ya iki gün dişimizi sıkacağız. Sonra belki doktordan iyi bir haber gelecek. Ha? Ya da kötü haber gelse de biz onun üstesinden geleceğiz. Ben inanıyorum. Sen de biraz iyi şeyler düşün, olur mu?
Olur. Öyle yaparım. İşe yarayacak mı ama bilmiyorum. Ben biraz uzanacağım.
Zeynep. Zeynep.
Zeynep, ne oldu? Bir şey mi oldu?
Turna'yı düşünerek uyandım.
Ya Zeynep, bak lütfen rica ediyorum senden. Şu birkaç gün Turna'yı düşünerek kendini eziyet etme ne olur.
Sinan öyle değil, öyle değil. Mutsuz uyanmadım, tam tersine. Hani sen söylüyordun ya iyi şeyler düşün diye. Haklıydın. Bunca canım yakan şey var. Şule'ye çok öfkeliyim. Doktor çok kötü şeyler söyledi. Kızım yüzüme bakmıyor. Ama Turna yaşıyor. Ya o kadar gergin ve endişeliydim ki bunu bile idrak edemedim. Şükretmem gerekiyor. Turna yaşıyor. Bundan sonra bana bir şey olsa da...
Olmayacak Zeynep.
Sinan, ben kendimi en kötüsüne hazırladım. Sen de öyle yap lütfen.
Yapamam Zeynep. Yapamam.
Kimseler görmeden yaroy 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 yar. Gel gizli gizli, gel gizli gizli. Hoyratlar görmeden yaroy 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 yar. Gel gizli gizli, gel gizli gizli. Evet.
Şule, Zeynep ben.
Müsait değilim.
Yarım saat sonra arasam müsait olur musun?
Yarım saat sonra da müsait değilim. Ya niye anlamıyorsun? Ben sana hiçbir zaman müsait değilim.
Şule, dur ne olur kapama. Ee, bana biraz zaman ayırsan... Yani ne zaman nereye dersen gelirim ben. Bak bir daha seni aramayacağım, söz.
Niçin buluşacakmışız ki?
Melek için. Yani biraz oturup konuşabilirsek.
Melek mi dedin sen?
Evet, Melek dedim.
Vay be. İlk defa ağzından doğru bir kelime çıktı.
Ne diyorsun? Buluşabilir miyiz?
Yanında atıştıracak bir şeyler ister misin?
Yok istemez.
Çok acayip şeyler yaşadık seninle. Hiçbirini de değiştirmek mümkün değil. Şule. Tur... Meleğin öldüğünü zannederek geçirdiğim zaman korkunçtu. Ya sana anlatamam nasıl acı çektiğimi. Anlatamam. Hani o kör kuyular diyorlar ya, o doğruymuş. Ben kendimi orada hissettim böyle, tam içinde. Sessiz, çıkışsız, nefessiz, karanlık. Neden yaptın bana bunu? Hı? Neden Melek öldü dedin? Seni hiç affetmeyeceğim. Senin de beni affetmeyeceğini biliyorum tabii. Ben de Meleği aldım elinden.
Meleği elimden almadın. Sen benim çocuğumu kaçırdın Zeynep. Ona tuhaf bir kuş ismi taktın, Turna. Oradan oraya uçurdun çocuğu. Kör kuyular ne demek ya sen? Senin için kör kuyu bir şarkı sözü. Sen kuyuları bana soracaksın.
Buraya yarışalım diye çağırmadım seni.
Çay içmeye de çağırmadın herhalde. Ne istiyorsun?
Meleği görmek istiyorum.
Ay yemin ederim şunu söyleyeceğimi hiç tahmin etmezdim yani ama... Melek seni görmek istemiyor.
Şöyle, bu benim Meleği görmek için son şansım olabilir.
Başa döndün yani. Yine felç mi olacaksın?
Olabilirmişim. Daha kötüsü de
Daha kötü ne olabilir ya?
birer kahve daha içer miyiz? Daha ölmedim ben. Pardon, menü alabilir miyiz? Belki başka bir şey istersin.
Bakayım.
Ee, ne diyorsun Şule? Böyle Meleği alsam birkaç saatliğine. Böyle bir oyun parkına gideriz belki, kırlık bir alana, piknik falan, ne dersin?
Düşünüyorum. Ne yesem diye. Gelmez o.
Ama eğer ben... Yani...
Gelmez. Aması maması yok Zeynep, gelmez. Gelmek istemiyorum dedi çocuk. Yani ne yapayım, gelmeyecek işte. Ha şöyle olabilir. Belki. Ee, beraber geliriz. Belki.
Abi vallahi ben de çok isterim Cengiz abiyle iş yapmayı.
Sen ne diyorsun Cengiz?
Allah bende sıkıntı yok.
Sen biri daha var diyordun.
Vardı abi. Vardı da ses çıkmadı. Ne yalan söyleyeyim. Cengiz abiye kanım kaynadı benim.
Eyvallah kardeşim ya, vallahi benim de öyle. Zaten burası benim eve çok yakın. Yani benim için her şey şahane. Tabii bir de işin akçeli tarafı var. Ne yapıyoruz, ne istiyorsun?
Abi mekanı biliyorsunuz. Mustafa abinin yeri. Ama Allah razı olsun babalık etti. Ha parası falan istemedi. Ama yine de biraz para lazım yani. Ruhsatı devralacağız. Biraz da birikmiş borç var.
Nedir?
Abi nereden baksan bir on bin lazım.
Ya para işin en kolay tarafı. Ben uçururum buraya evelallah. Rahat olun. Hadi.
Afiyet olsun.
Hadi.
Para işini ne yapacaksın?
Yapacağız bir şekilde ya.
Nasıl yani?
Bak ben sana bir şey diyeyim. Dünyanın en fakir adamı kim? Parası dışında hiçbir şey olmayan adam. Oğlum bizim itibarımız var. Biz o yüzden çok zenginiz İlyas. Para bizim elimizin kiri.
Ne oldu birader?
Yok bir şey ya.
İyi ben kaçtım, görüşürüz. Haberdar et ha.
Ederim.